Ay.
Baba şurada çekilebilir miyim?
Fotoğraf mı çekelim?
Hı.
Hadi.
Ben de burada istiyorum.
Ay birinin topu var burada.
Şu anda video çekiyor zaten.
Baba burada bir top var.
Evet kızım. Kanyonun derinliklerinden çıktık. Dönüş. Arda, videodasın. Gülümse.
Hello for dance.
Şu anda Saklıkent Kanyonu Arda burası. He? Saklıkent Kanyonu'nu geziyoruz. <laughs> Git git ileri hep aynı. Hiçbir bok yok yani. Ama suyun aktığı yer güzel. Suyun aktığı yere gidelim. Geri dönüş yani bu. Girişte bir şelale gibi bir yer var. Orası iyi, soğuk suyu. Yalnız buraya gelirken mutlaka deniz ayakkabısıyla, terlik aman. Ben o darbeyi yedim. İleride görüşürüz.
Efendim baba.
Ne?
Benim fotoğraf mı çekmeye çalışıyorsun? Çekmeye çalışıyorum. Arda bak burada bak. Oğlum.
Ben de çekeyim. Ne?
Efendim. Şimdi orada dinlenirsin. Gel buraya.
Hadi şelalenin orada. Nehrin orada dinlenirsin. Şimdi nehre bakalım.
Benim güzel.
Kanyonun yüksekliği.
Rakım 3500.
<laughs> Arkadaş. Bu nasıl bir şey ya? Hop. Şelaledeyiz. Buradan sonra Gizli kente gideceğiz bir de. Burası saklı kent. Gizli kent şelalesi varmış. Oo, su muhteşem, buz gibi vuruyor yüzüme. Arkadaşlar muhakkak gelin ama çok uzaklara gitmeyin. Buralarda takılın bence. Şimdi karşıya geçince görüşürüz.